Tamam.
Hocam şimdi Türkiye Müteahhitler Birliği Genel Merkezi binası Ankara'da, Çankaya'da, Birlik Mahallesi'nde yer alıyor. Özellikle burada yer alması ve Selçuk Avcı'nın Ankara'yı çok iyi bilmesinden dolayı genel olarak yapı tasarlanırken iklim, çevre ve koşullar çok iyi değerlendirilerek bina 2012'de yapılmaya başlanmış, tasarlanmaya başlanmış ve 2013'te tamamlanmıştır. Bu süreçte ilk önce LEED Gold sertifikasına tabi tutulmuştur %25 enerji verimliliğiyle. Fakat Selçuk Avcı bu durumu fazla daha ileriye götürmek istediği için daha iyi iyileştirmelerle en sonunda %22.8'lere çekerek Platinum sertifikasını almış ve hala günümüzde de bu sertifikanın geçerliliğini koruyarak enerji verimliliği konusunda Türkiye'deki nadide binalardan biridir. Entegre bir proje hocam. BİM üzerinden tasarlanılıyor. Yerel malzemelerin kullanımı ve aynı zamanda cephe tasarımları, dediğim şekilde de iklim, güneş ve özellikle rüzgar kullanımında çok önemli labirent sistem dediğimiz sistemin Türkiye'de ilk kullanıldığı bina olarak tasarlanıyor hocam. Ben şimdi sözü Gazi'ye bırakıyorum. Gazi devam edecek.
Merhabalar herkese. Ben yapının sürdürülebilirlik özelliklerini tanıtacağım şu an. Yenilikçi ve sürdürülebilir tasarım. Bina güneşten gelen ısıyı minimize eden ve enerji modellemeleriyle test edilerek tasarlanan metal ağ ile çevrili şeffaf bir kabuğa sahip. Merkezi avlu, baca etkisi yaratarak ısınan havanın yükselmesi prensibiyle doğal havalandırma sağlıyor ve cam çatıdaki otomatik kontrol damperler bu tüm süreci destekliyor. Yenilenebilir enerji entegrasyonu da var. Çatıda yer alan fotovoltaik paneller ve güneş kolektörleri yenilenebilir enerji hedefini destekliyor ve enerji verimliliğini arttırıyor. Ekstra ekoloji duyarlılığa da sahip. LED aydınlatmalar, az tüketen vitrifiye elemanları, yağmur suyun depolanması ve gri su kullanımı gibi sürdürülebilir uygulamalar kaynak tüketimini minimize ediyor. Peyzaj tasarımında da ekstra uğraşılarak yapılan az su tüketimi ve yerel ekosisteme uyumlu bitki seçimi bu tüm süreci destekliyor. Benim bu noktada anlatacaklarım bu kadar hocam. Biraz kısa oldu.
Hocam merhaba. Ben elektrik ve mekanik kısımları anlatacaktım.
Tamam. Peki şunu soracağım az önceki arkadaşa da hani uyumlu peyzaj elemanları öyle bir şey hangi nedir?
Hı hı.
Hiç bilginiz var mı bu konuda?
Hocam endemik bitkiler kullanılıyor.
Hocam var.
Hı hı. Hmm,
Ve işte su tüketimi hani ona göre az olan ve kendi sürdürülebilirliğini sağlayan bitkiler kullanıyorlar peyzaj elemanları olarak.
tamam. Hı. Tamam, teşekkürler.
Hocam Delta Florax Top dediğimiz bir endemik, daha doğrusu yapay ama ve lakin Yani top şeklinde olan çim kullanılıyor.
Rica ederim.
Hmm.
Özellikle peyzaj tasarımında Delta Florax toplar kullanılıyor.
Onu chat kısmına yazman mümkün mü? Onu da mesela ben de araştırırım.
Tabii ki hocam, yazıyorum. Hı hı.
Hani Yıldız'dayken de konuşmuştuk. Hani sedum demiştik, dam koruğu demiştik, işte sukulent türü. Onlar çok az su harcıyor. Tabii bu peyzaj mimarlığı ya da mimarinin peyzaj kısmı ayrı bir uzmanlık. Bu konularda da çalışabilirsiniz. Tamam, devam edelim.
Evet hocam, aslında bu binada yeşil çatı var. O yeşil çatıda sedum türleri kullanılmış aslında.
Hı, tamam,
Ve bunları suyu depolayabilir. Onu diyecektim yeşil çatıyla ilgili.
tamam.
Aslında bir de güzel bir sistem kullanılmış cephede. Mesh sistemi diyoruz onun adı. Bu binanın cephesine yerleştirilen ve paslanmaz çelikten yapılan bir ağ sistemdir aslında. Bu sistem güneş ışığını filtreleyerek binanın yüzeyinin aşırı ısınmasını önler ilk önce ve aynı zamanda gün ışığının içeriye daha dengeli bir şekilde girmesini sağlar ve böylece enerji verimliliğini artırır. Bu mesh sistemi burada yazmıştık. Mekanik sistemlerle ilgili aslında birçok sistem kullanılmış. Su tasarrufu sağlayan vitrifiye elemanlar gibi. Bunlar özellikle tuvaletler ve lavabolarda kullanılmış. Ayrıca güneş kolektörleri de var. Bunu dediğiniz gibi hocam, güneş enerjisini toplayarak sıcak su üreten bir sistemdir. Fotovoltaik sistem ile bir farkı var. Ayrıca yağmur suyu toplama da sistemi de kullanılmış özellikle çatıda. Bu mekanik sistemle ilgili. Elektrik sistemleri şimdi onu söylemek istedim. Gün ışığı ve hareket sensörleri kullanılmış. Bu aydınlatma seviyesini otomatik olarak ayarlayan sensörler. Ayrıca da enerji tasarruflu LED aydınlatmalar da kullanılmış ve fotovoltaik paneller. Bu fotovoltaik paneller çatıda yerleştirilmiş. Bu da gördüğünüz gibi. Ve bunların binanın enerji ihtiyacının yaklaşık %5'ini karşılar herhalde. Bu şekilde benim söylediklerim bu kadar.
Hocam ben de labirent sistemini anlatacaktım.
Arkadaşlar bu kısmı iyi dinleyin. Bu kısım çok güzel bir uygulama. Burası otoparkın da mı altında yoksa otoparkın bir kısmı mı?
Burası otoparkın bir kısmı hocam. Otoparkın yanında bodruma konumlandırılmış şekilde.
Tamam.
Bu sistem kısaca hocam ilk bir özet geçeyim.
Tamam, dinliyorum.
Dış ortamdaki sıcak havayı içeri alarak labirentteki betonarme duvarları soğutuyor. O betonarme duvarlarda bir batarya görevi görerek soğukluğu tutuyor. Özellikle yazın akşamları soğuk havalarda.
Gündüz ise dışarıdaki sıcak hava içeri alınarak içerideki soğuk havanın klima panelleriyle yukarı doğru çıkması sağlanıyor. Ve böylece de işte ana santralden şeylerden ofislere ulaştırılıyor. Ayrıca ofis katlarına ulaşan havalarda betonarme döşemeler içerisinde soğuk kiriş adı verdiğimiz sistemler var. İşte bunlar da ortamın konforunu sağlaması için ısıtma soğutmasında yardımcı oluyor yine. Kış aylarında ise hocam bu sistem yer altında olduğu için yerdeki iklimlendirmeye uygun şekilde yine ısıtma şeklinde kullanılabiliyor. Enerji tasarrufunda ise binanın aynen havalandırma sistemlerine daha az yük binmesini ve enerji tüketmesinde yardımcı oluyor. Benim bahsedeceklerim kısaca bu kadar.
Tamam.
Son olarak ben de aslında arkadaşlarımın dediği her şeyi özetlemiş olacağım. Bu şematik diyagram üzerinde göstereceğim bunu.
Hı hı.
Burada hava bacalarından dışarıdaki sıcak hava içeri giriyor. Bu sıcak hava demin söylediğimiz şey labirent sistem içerisinde dolaşırken soğuyor. Belli bir miktar soğuyan hava, hava klima santrallerine geliyor ve burada biraz daha soğutuluyor. Bu hava klima santrallerine bağlı olan kablolarla, borularla bu kirişli betonarme içerisindeki kirişlere gönderilmiş oluyor bu soğuk hava. Ve ortamın ihtiyacına göre burada soğumuş kirişler burayı soğutuyor. Bu tüm soğutma işlemleri olurken aynı zamanda insan ve makineler yardımıyla ısınan hava da toplama kanallarıyla geri kazanım ünitelerine katılıyor. Aynı zamanda buradaki bina içerisinde bizim de binamızın içerisinde bir atrium var. Bu atrium içerisinde ısınan hava yukarı yükseliyor ve bu yükselen hava kışın ısınmada yardımcı oluyor, yazın da dışarı atılmış oluyor. Ekstra olarak da demin de söyledikleri gibi binanın dışındaki meşler ve gölgeleme elemanları binanın ısı kazanımını minimuma indiriyor. Ve ekstra olarak da su boruları ve fotovoltaik piller var. Bunlar da bize elektrik ve su, sıcak su olarak yardım sağlıyor. Yine aynı şekilde şuradaki diyagramda da göstereceğim. Burası atrium dediğim alan. Yukarı çıkıyor, hava ısınıyor. Soğuk kirişlerle ortam soğuyor ve alttaki labirent sistemle dışarıdan gelen sıcak hava soğumuş oluyor. Bu diyagramı çok küçük bir gift yapmışlar aslında. Havanın içerisinde nasıl dolaştığını gösteriyor. Bir de size onu göstermek istiyorum.
Tamam.
Bu şekildeydi hocam bizim sunumumuz.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Peki ben sana şunu söyleyeyim seni yakalamışken, bu havayı alıp soğutmamız pasif mi aktif mi oluyor?
Tabii.
Yani bir labirentte dolaştırma kısmımız. Pasif sistem mi aktif sistem mi?
Emin değilim şu an ama pasif olabilir mi?
Enerji kullanıyor muyuz bu noktaya kadar? İki, o zaman
Kullanmıyoruz hocam.
Kullanmıyorum.
pasif sistem.
Pasif, evet.
Dedik ki bazı konuştuğumuz mottolar vardı. Pasif aktiften önce gelsin. Bırak işi doğa yapsın diye. Burada aslında uygulama yapılıyor. Belki dışarıdan çok serin hava gelse, o an sıcak olsa belki 3 numarayı bypass edip direkt dışarıdaki havayı bile verebileceğiz içeri ama burada büyük ihtimalle serin havayı tam soğutmak için 3'te biraz enerji kullanıyoruz. Böylelikle enerji miktarımız düşmüş oluyor. Bir şey daha diyecektim. Yine arkadaşlar sunumda var aslında. Bakarsanız İran'da kullanılan şey kuleleri, nedir ismi? Rüzgar kuleleri var. Onların bazı tarzları da bu şekilde bir evin altından geçen kanallar var. Ya da su da geçiyor evin altından, bir şekilde ayarlamışlar. Hava birden girip bir noktasından girip suyla böyle biraz soruyup tekrar evin içine geliyor. Böyle uygulamalar aslında eski dönemde insanlar tarafından kullanılmış. Ben teşekkür ediyorum sizlere.